Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fornax. Bugün direkt roldeyiz. Burada 50 dolarlık bir bakiyemiz var. Burada skinlerimizi katlamaya çalışacağız. Siz de gelip burada bedava oynamak istiyorsanız aşağıda size bir link bıraktım. Oradan kaydolursanız size bir miktar para veriyor ama kaç olduğundan emin değilim. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar 50 dolarımız var. Bunu burada katlamaya çalışacağız. İlk önce size siteyi tanıtayım. Öncelikle burada 4 tane seçenek var. Bunlar neyin nesi diyorsunuz, duyar gibiyim. Black ve Red'i zaten hepimiz biliyoruz. Yeşili de hakeza öyle. Ama burada değişik bir tane seçenek daha var. Your number seçeneği. Yani arkadaşlar mesela ben bir numaranın geleceğini düşünüyorum. Buna bet yapabiliyorum. Eğer gelirse 14 katını alıyorum. Yani yeşille aynı mantık. Şimdi ufaktan başlayalım. Zaten ben size her şeyi göstereceğim yavaş yavaş. Şimdi mesela ben 100 siyah basmak istiyorum. Şöyle ufak ufak başlayalım abi. Hemen parayı bitirmeyelim. Çünkü batmak istemiyorum bu videoda. Hadi dur şurada.
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
Şurada dur, tamam. Durdun artık be. Durdun artık. Yuh artık. İşte her sayının böyle animasyonları farklı. Kestiremiyorsunuz ne olacağını. Şimdi ben 200 siyah daha atacağım ya. 200 siyah daha, hadi bakalım. Gelirse abi, ha tamam aynen. Ulan bir an fazla bastı falan zannettim. Tamam aynen, sıkıntı yok şu anda. Umarım gelir abi, 49 dolara çıkarız diyeceğim de. Yani abi nasıl oldu bu olay? Bu arada ben bugün biraz salağım galiba. Şurada dur. Tamam, çok güzel çok güzel. Abi cidden ne olduğunu <laughs> anlamadım. Ya siz oraları duymamış sayın arkadaşlar. Boş verin boş verin aynen. O bende kalsın. Şimdi ben bir 100 100 arkadaşlar. Buraya bir bet yapacağım. Mesela hangi sayının geleceğini düşünüyorum abi. 14'ün geleceğini, yok lan 9 gelecek abi. 9 gelecek. 109'a bastım. Bakalım gelirse arkadaşlar 64 dolar oluyoruz. Yani 14x dediğim gibi. Hadi abi lütfen. Kaça bastık? 9 değil mi? Aynen 9. Dur be ama durmayacak aynen. Kaç? 4 geldi. 4. Zaten asla basmazdım diye düşünüyorum. Bir dakika. Ha şimdi bence 9 gelecek ya. Kesin abi 9. Kesin yani. 9 bu arada hangi renk oluyor? 7, 8, 9. Kırmızı oluyor evet. Tamamdır o zaman 9'a tekrar basıyorum ben ya. Aynen. Hadi abi 9 lütfen gel ya. Abi gelirse var ya. Yok lan siyah oluyor 9 aynen. Şimdi bak döndün. Şurada durdun. 9'da durdun. 9'da durdun. Dur be. Üf, abi yanında durdu. Yanında durdu be. Şimdi abi 400. Ne gelir acaba ya? 400 siyah basacağım. Aynen öyle. 400 siyah. Bu kadar. Bugün burada bir katlamayı düşünüyorum açıkçası. Yani katlayamazsak da batmamayı hedefleyebiliriz yani. Batmamak şu anda en büyük hedefimiz. Katlamayı sonraya bırakalım.
Şimdi siyah bastık, aynen öyle. Siyah bastık. Şimdi nerede duracaksın? Burada dur. Dur 11'de. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Ben de siteyi artık az buçuk kestirebiliyorum. Aynen. Şimdi 300. Allah ne oluyor? Evet, böyle historiye bakabiliyoruz iyice. Güzel bir... Oha, şuraya bir baksanıza, bu ne lan böyle? Hani şeyde bir taktik vardır bilirsiniz. CSGO Strong'da. Burada o taktik yapılabilir mi acaba? Yani bayağı önceden böyle taktikler vardı. Siyah basacaktım be. Siyah basacaktım. Lütfen şimdi siyah gelme. Siyah gelme be. Tamam güzel. Oh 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 harika. Çok iyi. Siyah gelseydi üzülürdüm. Şimdi abi. Acaba Rainbow devam eder mi yoksa bitirir mi? Onu kestiremediğim için 100 basacağım. 100 Rainbow'un devam etmesini oynayacağım. Aynen. Biraz az mı oynadık? 100 daha basamıyoruz. Şimdi o zaman %1 4'e basacağım. Ben, ya da 3'e basıyorum abi. 3 çok fazla geldi. Bir tane daha verirse 14x alır gideriz valla. Abi dur be. Durmadı. Red'de dur. Şurada dur. Ah be. 200 kaybettik. Ya gördüğünüz gibi hep böyle birbirine yakın geliyor. Yani aslında tahmin edebilirsiniz. Ama yani tabii ki biraz zor. Şimdi 400. Bence Rainbow devam eder ya. Eder abi. Eder ve kırmızıya bastım bakalım. Hadi abi. Rainbow devam etsin. Biz de alalım paramızı. Güzel olur. %1 yeşile basmak istiyorum. Ama yeşil gelmedi herhalde. Şimdi red'e bastık. Dur burada. Tam şurada dur. Oh harikasın be. Yalnız hep bu parada geziyoruz. Bu biraz benim canımı sıkmaya başladı. Şimdi bir 100 şeye basacağım. 6'ya basacağım abi. Aynen 106'ya bastım. Bastık mı? Alo. Tamam. Bastık. 200'de ya da 400'de abi. Abi ya da <laughs> aha basamadım. Kaça bastık lan? 6'ya mı basmıştık? Biraz daha yürüyeceğim mi? Yürümezsin be. Aynen. Abi 3 durmadan geliyor. Baksanıza ya. Cidden 3 çok fazla geliyor. 400 siyah basacağım. %1 yeşile basacağım ya. Yeşil bayağıdır gelmedi çünkü. Bir historiye bakalım tekrardan. Abi şuraya baksanıza, yeşil yok. Cidden yeşil yok. Bir tane yeşil şimdi verirsen efsane olur. Şurada durmazsın tabii ki. Şimdi biz siyah bastık. Şurada dur. Tam şurada dur. Çok, of harikasın be. 57 dolar olduk. Abi katlayamıyoruz ki yani. Hep aynı paradayız. Hep aynı paradayız. O zaman bir büyük bet yapsak mı acaba? Büyük betleri severim biliyorsunuz. İyi, büyük bet yapalım ya. Abi içimde bir kaybedeceksin sesi var ama.
Umarım kaybetmeyiz ya. Hadi 600 buraya bastım. 100 de buraya bastım. Büyük betleri severim. Riskli betleri severim ama bakalım. Abi şurada dur. Şurada dur, tamam. Uf, harika. Yeşil birlik. Harika. Abi keşke büyük basmasaydım ya cidden. Of. Cidden yeşil basmasaydık. Pardon, siyah basmasaydık büyük harika olacaktı. Pek kâra geçemedik o yüzden. Ama ben bir 200 daha denemek istiyorum yeşile. Çok kötü döndü. Cidden bayağı bir kötü döndü be. Hiç beğenmedim. Şimdi 200 daha yeşile basacağım. Belki <laughs> rainbow olur. Böyle diye diye kârı bitiriyoruz. Hadi bir yeşil daha ver. Hadi canım. Hadi. Gider misin yeşile kadar? Gider misin? Gider misin? Anladım. Abi geldi sandım bir an. Bir an geldi sandım. Ay şimdi o zaman büyük bir bet daha yapalım. Eğer kaybedersek çıkarız. Kazanırsak da devam ederiz büyük ihtimal. Tamam, 900 buraya bastım. 100 de yeşile basıyorum. Şu an highest bet bizde mi? Aynen bizde. Bu arada arkadaşlar site yeni açıldı. Gördüğünüz gibi güzel bir site. Duracağım mı burada? Burada durma. İşte bu be, işte bu be. 68 dolar olduk. 68 dolar. Şimdi abi ben çıkarım açıkçası 68 dolarda. Çünkü iyi katladık. Yani bu parayı kaybetmek istemiyorum. Çünkü bayağı bir para kaybettim. Bir de envanteri sattım falan. Yani envanterde şu an hiçbir şey yok abi. Evet, geldi sonunda. Şimdi abi ne çekebiliriz ya? Icarus Fell'i çekelim. Çekebiliyor muyuz? Aynen. Çok güzel be. Güzel. Withdraw'ımı kapatmamışlar mesela adminler. Normalde sponsorlar kapatabiliyor. Evet arkadaşlar, Icarus Fell'imiz geldi. Hemen bunu onaylayalım. 56 dolarmış kendisi. Güzel bir skin. Hemen onaylayalım abi. Çok güzel bir şekilde katladık ya. Ben bu videoyu sevdim açıkçası. Evet arkadaşlar, bu item'la geldi. Hemen kabul edelim. Çok güzel bir şekilde katladık ya. Aynen, ben bu videoyu açıkçası çok beğendim. Şöyle kabul edelim abi. Evet, son olarak bu balansımı da yeşile basıyorum ve videoyu bitiriyorum. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve eğer videoda hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Böylelikle kanalıma çok destek olursunuz. Bir tane yeşil verir mi? Durur musun orada? Durmazsın. Evet, kaybettik büyük ihtimal. Hatta çok büyük ihtimal. Aynen kaybettik. Neyse, yapacak bir şey yok. İyi bir şekilde katladık. Görüşmek üzere arkadaşlar.